Dürtüsellik ve takıntılar. İç çamaşırın içine koyuyor, çoraplarını çekiyor, ayakkabı bağcıklarını çok sıkıyor, pantolonunu çok yukarı çekiyor, kıyafet seçimi çok zorlanıyor. Kıyafet seçimi mi, takıntı mı? Yani takıntı şöyle, e, ikilemde kalmak, çok derin ikilemde kalmak ama. Yani e, olumluyla olumsuz arasında sürekli ikilem yaşamak. Seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? E, mesela aranız iyiyken eşinizle oğlunuzun proje amaç dönemine bir gidin. Söyleyeceklerimi düşünün. E, eşinizle aranız iyiyken asla onsuz yapamam, ben onun için ölürüm, ben onunla çok mutluyum, uçlardasınız bakın, ölürüm, onsuz yaşayamam gibi. Bir tartışma sırasında, küçücük bir tartışmada ise eğer nefrete dönüşüyorsa, ben onu sevmiyorum, ayrılacağım, boşanacağım şeklinde bir hani bu uçtan bu uca atlıyorsanız şöyle, burası olumsuzluk, burası olumlu. Mutluyken çok mutlusunuz, onsuz yapamıyorsunuz ama en küçük bir tartışmada hop buradan buraya atlıyorsanız eğer, ben onu istemiyorum, ben ondan nefret ediyorum, boşanacağım şeklinde ve ikilemdeyseniz ne burayı yapabiliyorsunuz, gerçekleştirebiliyorsunuz, ne de mutlu olabiliyorsunuz sürekli. Sürekli bu ikilemleri yaşıyorsanız takıntı, e, O K B olabilir, temizlik vesaire, başka şeyler, tikler mesela. E, bir de şeye bakın, yine suçlanma. Hani e, ben yapmadım, sürekli temizlik rahatsızlığı varsa eğer, obsesyon temizlemeye çalışır. E, şey yapmaya çalışır e, bilinçaltı, yani ben seni aklayacağım, ben seni temize çıkaracağım, ellerini sürekli yıka, temizlersin. Hani bu suçlanmalardan kurtulursun şeklinde. E, sembolizme göre eğer kıyafet seçimi varsa şey mi yaptınız acaba proje amaç döneminde? Ee, sürekli bir hani kişilik değişimi mi yaşadınız? Birilerine e, uyumlanmak üzere, kabul görmek için acaba hani onların istediği şekle mi, onların istediği insan ya da kişilik olmaya mı çalıştınız da sürekli kıyafet seçimi? Kıyafet nedir? Bizi farklı gösterendir. Hani e, bir maske takmak gibi mi acaba? Siz kendinize uyanı alın lütfen. Sürekli hani o insanların kabul edeceği maskeler mi taktınız? Aslında içinizden gelmediği halde e, gidip özür mü dilediniz? E, mülayim mi davrandınız? Aslında öfke doluyken içiniz, haykırmak isterken onların istediği gibi uysallaşıp oturdunuz mu? Ne yaptınız? Oralara bakarsanız e, kıyafet dolayısıyla işte e, Kıyafet seçimi ne anlatmış olurum size. Ayakkabı bağcıklarını çok sıkıyor. Ee, ayakkabı bağcıkları kendisiyle sizin e, yuvaya temas köklerinizle ya da dahil olduğunuz, sonradan evlenip dahil olduğunuz yuvayla e, temasta olmanızı, köklenmenizi istemeyen kimdi? Ailenizden biri miydi? Siz de mi aslında bütün kalbinizle istemediniz? Hani aranıza bir mesafe mi koymaya çalıştınız oğlunuzun proje amaç döneminde? Ee, dahil olduğunuz yuvaya ve doğduğunuz yuvada anneniz mi acaba o yuvaya adapte olamadığı için sürekli mesafe koymak zorunda kaldı? Uzak durmaya mı çalıştı onlardan? Kendi işte babaannenizin ailesinden, babanızın ailesinden. Bir de siz kendi dahil olduğunuz yuvayla mesafenize bakın. Siz de mi mesafe koymak istediniz? Ee, hani fikirler, fikirler konuşamadım. Fikirler farklıydı da acaba onlarla çok bütünleşmek, haşır neşir olmak istemediniz de bir ayakkabı mesafedir çünkü. Mesafe koydunuz ve sıkıca bağlıyorsunuz ki onu kimse, o mesafeyi kimse aşamasın, o ayakkabıyı kimse çıkaramasın ayağınızdan. Oraya bakın. Biraz uzun anlattım. Ee, sol omuz geçmeyen ağrı, dişil tarafla ilgili duygusal anlamda duygu bağı hissettiğiniz kardeş, anne, baba, kardeş sorumluluğu mu, çocuklarınızın sorumluluğu mu, size ağır gelen sorumluluklar neler? Küçük yaşta size sorumluluk mu yüklendi acaba? Onları mı taşıyamıyorsunuz ki omzunuz, sol omzunuz, şefkat, sevgi, merhamet, e, affedicilik, e, çok mu kişiyi affettiniz, kıyamadınız? Onların sorumluluğunu her anlamda, e, manevi anlamda çok mu taşıdınız? E, oralara bakarsanız sol omuz onu anlatır. Dişil taraf çünkü. Ders çalışmayan çocuk öğrenmek istemiyor. Proje amaç dönemine bakarsanız siz neyi öğrenmek istemediniz? Çocuğunuzu e, hamilelik, hamilelik süresince, hamilelikten önceki e, yıllara bakın. Neyi öğrenmek istemediniz? Bir hastalık raporunu mu? E, cinsiyetini mi çocuğunuzun? E, bir e, üçlü tarama, dörtlü tarama sonuçlarını mı? Bir tahlil sonucunu mu? Neyi öğrenmek istemediniz, bilmek istemediniz? Çok tehlikeliydi sizin için. E, hem aslında öğrenmek istediniz ama ya kötüyse korkusuyla da öğrenmek istemediniz, kaçmak istediniz. Oraya bakarsanız bulursunuz.
Evet. Hocam bahaneci olmak neden olur? O doğum haritanıza bakacaksınız. Şey olabilir, üşengeçlik. Hep böyleyse şeyidir. Yıl, yani doğum haritasında gezegenlerinin konumlarıyla alakalıdır. E, tembellik veren yıldızlar var, sabit yıldızlar, işte nakşatralar var. E, bazı mesela e, ters açılar, işte e, nasıl derler, olumsuz açı alan gezegenler var. E, Mars'ı mesela kuvvetli değildir. Mars çünkü bizi harekete geçiren, e, savaştıran, e, yaptıran gezegendir. Mars'ın konumuna baktırmanız lazım. Bence Mars'ı zayıftır ya da kötü konumlanmıştır. Bu yüzden yapmak, e, savaşmak, mücadele etmek istemez. Çocukta kalpte üfürüm, hocam travması nedir? Anne neye çalışmalı? Evet, kalp e, duyguları bir tarafa bırakıp tamamen mantık çerçevesinde mi hareket edilmiş artık? Yani e, erilleşilmiş mi? Hani sevgi, duygu, şefkatten uzaklaşıp artık bunlarla işim yok, bunları rafa kaldırıyorum. E, duyguları, duygusal tarafları, duygularımın tümünü rafa kaldırıyorum. E, geçim e, şeyi, mücadelesi maddi anlamda, işte bir evin sorumluluğunu almak, çocukların sorumluluğunu almak, onları idare etmek, e, duygu yok ama mantık çerçevesinde analitik yaşama şekli. E, nerede, kim, ebeveynlere bakın proje amaç döneminde, tabii ebeveynlerin de ebeveynlerine bakacaksınız. E, kim duygularını bir tarafa bırakıp tamamen analitik bir şekilde mantık çerçevesinde hayatını sürdürdü. Nelerin sorumluluğunu aldı? Maddiyatta kaldı genelde. Maddesel güçlerde kaldı. Maneviyata hiç bakmadı, dönüp bakmadı. İhtiyaç duyduğu halde e, bulamadı belki de. Hani verecek duygu, sevgi, şefkat gösterecek belki de kimse yoktu hayatında. Dolayısıyla da kendisi bir evi geçindirmek zorundaysa, çocukları geçindirmek zorundaysa, evet, maddesel güçlere takılı kalmaktan e, mantık çerçevesinde yaşamayı seçmek. Kalp nedir? Sevgidir. Kalp sevgiyle çalışır. Arabaya yakıt koymazsanız çalışır mı? Hayır. Kalbin yakıtı da duygudur. Duygu koyacaksınız, sevgi.